Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. O hareket neyse. Şimdi ben hızlıca hazırlandım. Hemen çıkmamız lazım. Melike'yle birlikte staj görüşmesine gideceğiz. Bir de markete falan gideceğiz o yüzden. Değil mi? Vloglayayım, ne yapayım? Küpelerimi beğendiniz mi bu arada? Alışveriş videosunda göstermiştim. Böyle oldum. Pantolon Trendyol'dan bu arada bayağı güzel. Linkleyeceğimiz günler gelir inşallah. Neyse hızlıca çıkmam lazım benim. Görüşürüz orada. Ay, çok kişi varmış ayol. Biz şimdi Melike ile iş görüşmesinden çıktık. Benim kafalar biraz karıştı. Melike'nin kafası netleşti. <laughs> Yani cidden haftada 6 gün, sabah 8 akşam 6, 460 lira. <laughs> Sürekli şehitlik turlarına gideceğiz. Doğuya gideceğiz. Karadeniz bölgesine falan gideceğiz. Böyle durumlar söz konusu. Eğer beni izleyen üniversiteye başlayacak veya üniversite birler varsa lütfen birinci sınıfın yaz ayında bunu yapın. Turizm öğrencisi varsa lütfen pasaportunuzu çıkartın. İngilizce öğrenin. Rusça öğrenin. Çok zor. Kabullenmek istemiyorum bu durumu ama mecbur gideceğim yani. Jolie ile anlaştık bu arada. Artık gelirsiniz, size tur satarım. Tur başı prim alabiliriz.
Evet.
Yani şehitliğe falan gideriz. Öyle biz şimdi simitçide çay içeceğiz, sonra kalkacağız. Görüşürüz. Şimdi eve geldim. Vallahi tavuklar bozulmayacak tavuklar bozulmayacak olmasaydı kalkmazdım. Çok yorgun hissediyorum şu an kendimi. Ya bu dejavudan sıkıldınız mı siz? Ben şu an çok dejavu yaşıyorum. Şimdi Troy tavukla oynayacak. Ben yoğurdu göstereceğim. Aynı yoğurt. A101 alışveriş falan. Sıkıldıysanız ne olur bak söyleyin ha. Kafama göre anlayamam. Başlıyoruz. Yoğurt 2 kg. Altılı yumurta. Bunu yani tatlı için kullanıyorum ilk. Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Bunu yaşamayacağız bu sefer. Patates kızartması. Oturuyorsun burada benimle birlikte bak. Patates kızartması 2 tane aldık. Çünkü dediğim gibi A101 uzak ve taksiye falan binmek gerekiyor bunları taşımamak için. Yani ekstra masraf, o yüzden gitmişken böyle alabildiğimiz kadar alıyoruz.
Bir tane böyle boru makarnalardan. Tereyağı. Bir tane Fanta. Bu sefer öyle altılı maltılı şeylerden almadık. Çünkü yani fark ettik ki asıl para onlara gidiyor. Sadece ihtiyacımız olan şeyleri aldık. Bir tane böyle Ice de A101'de indirimdeydi bu bu arada. 7 liradan 5 liraya düşmüş. Bir de bunun gazı falan yok ya, kaçmaz, iyi olur dedik. Lavaşı da dönerle yiyoruz genelde. Bulaşık sabunu almıştık, o bitti. Nereye bakıyorum ben konuşurken? Damacanaya baktım az önce. Sonra soğan. Bu A101'deki soğanların kötülüğü ne olacak? Gerçekten bilmiyorum artık. O kadar kötü ki. Şöyle 4 tane patates aldık. Yine püre için. Başka bir şey için kullanmıyoruz yani onu. <laughs> Bu 3-3 tozlar. Çocukken çok yerdik bunları ya. Bundan 2 tane var şu an. Nerede bilmiyorum. 2 tane süt. Sucuk. Bakın bu sucuk çok ucuz ve güzel. Haberiniz olsun. Bundan kesinlikle alabilirsiniz. Sonra yine poşet sesi çıkartıyor. Kaç? 12 lira mı ne bu sucuk bu arada? 2 tane nugget. Başka yediğimiz bir şey yok zaten. Krema 2 tane aldım çünkü sizinle birlikte yani ben Instagram'da Reels'ta buraya adresimi koyarım. İzlersiniz isterseniz. Oraya bir tavuk yemeği yapmıştım. Tarif vermiştim. Hem deneyenler çok beğenmiş hem de yani ben de yedim doğal olarak. Bayağı güzel oldu. Un falan var içinde. Onu birlikte yapacağız. Onun için bir tanesi tavuk yemeğini, diğeri de tatlı için. Onu da göreceğiz birazdan. Ama tatlıyı bugün yapar mıyım bilmiyorum. Krem şanti. Böyle sosis. Sosis değil. Sosis bu. Evet. Salam diyesim geldi. İrmik. Bu sefer ne yaptık biliyor musunuz? Abur cubur almak yerine tatlı malzemesi aldık. Hem tatlı 2-3 gün gidiyor. Hem de daha iyi yani. Abur cuburdansa. Şöyle bir küçük salam. Tatlı için kedi dili. Hem böyle kedi dili muhallebi, çikolata sosu falan bir tatlı var ya, onu yapacağım. Deneyeceğim. Burgu makarna. Bu ikincisi. Bugün ne yediğimi izleyenler bilir. Bir saat boyunca sigara böreği sarıyorum. Bu sigara böreği için. Bu döner. Bu tek seferde bitiyor ama az biraz. Ama yetiyor yani. Bunu pilav üstüne de yapabilirsiniz bu arada. Öyle de güzel oluyor ama ben lavaş arasında seviyorum daha çok. Yine çay aldık.
Geçen sefer Migros'tan 24 lira mı neydi galiba ezme peynir? Bu 11 lira. Ve bayağı da aynısı. Kutusu falan her şey aynı. Bu benim en sevdiğim jelibon. Abur cubur almadık dedim ama bunlar 1 lira zaten. Bunu çok seviyorum. Tadı inanılmaz güzel geliyor. Bundan 3 tane aldım. Spagetti bir tane. Arkada poşet sesi varsa Troy yapıyor, tamam mı? Biz hep aynı şeyleri yiyoruz. Patates yemeğidir, tavuktur, tavuğun her çeşidi, döner falan filan. O yüzden madem öyle dedik, gitmek de zor geliyor. Şu göğüslerden 2 paket aldık. Şöyle toplam 5 tane göğüs var. Zaten 2 tanesini bir yemekte gidiyor. O yüzden onu 2 tane aldık. Turşu. Salatalık falan yoktu. Ben de salata yerine turşu yeriz diye düşündüm. Kaşar. TikTok tostu için. Yine garnitür. Bunu makarnayla deneyin bu arada. Haşlanmış makarna, mayonez, yoğurt. Bu. İçine bir de sarımsak rendeleyin. Süper oluyor. Dün yedik onu. Son olarak da bir tane puding. Dediğim gibi çoğu tatlı malzemesi galiba. Abur cubur yerine tatlı malzemesi aldık. Troy yine tavukların peşinde. Bu kadardı. Bu sanırım 3. marketli vlogumdu. Yani bir de market alışverişi olan vloglar ekstra izleniyor. Ben de yani bugün mesela çok yorgunum. Staj görüşmesi falan filan. Normalde zor kalktım yerimden ama siz seviyorsunuz diye çekiyorum ben de. Market turu da yapacaktım ama çok da şey bir market değildi böyle çalışanları. O yüzden rahatsız olurlar diye çekmek istemedim açıkçası. Öyle. Hadi yürü. Yürü geliyorum. Ne oldu, dışarı mı çıkacaksın? Açacaksın kapıyı. Nereye gideceksin oğlum? Tüp ne arıyor burada ya? Hele yaptığına bakın aynaya ya. Bu aynanın dışına hasır falan kaplayayım diyorum. Yapabilir miyim sizce? Ben şimdi üst kata çamaşır katlamaya geldim de hem de üstümü değiştireceğim. Bir şey göstereceğim. Üzerken güldüren bir görsel. Ama buraya benim boyum yetmiyor. Burası çatı katı olduğu için bir de lamba var şu an. Nasıl göstereceğim? Bakın. Bakın. Bu bağlı. Şu şekilde bağlıyorum. Çünkü neden olmasın. Böyle çok daha iyi duruyor. Bir de başka bir yöntemim daha var. Bir saniye. Şimdi bunu da Trendyol'dan. İkisi de Trendyol'dan bu arada. İkisi de kendi bedenim ama dediğim gibi bele oturmuyor. Bunu da nasıl yaptım biliyor musunuz?
Şuradan deldim. Bunun ucundan tel toka geçirdim. Buradan böyle bütün her yeri dolaştırdım. Buradan çıkarttım. Sonra bunu böyle bağlıyorum. Bu çok daha iyi görünüyor. Çünkü mesela bunu bağladığınızda arkanızı bir şeyin kapatması gerekiyor. Ben bunu hani şu şekilde kapattırıyorum arkamı. Ama bunda hiç öyle bir sorun yok. Yani istediğiniz gibi sıkıp içeri atabiliyorsunuz bağcığı. Bu daha mantıklı. Bugün bunu giymek istedim. Öyle anlık çıkmam gerekiyordu biliyorsunuz. O yüzden hızlıca böyle yaptım. Ne konuştum, ne boş konuştum. Yo, trik verdim aslında. Şimdi hızlıca şuraları katlayayım. O bağcığı nereden aldım diye sorarsanız. Ödünç aldım ayakkabımdan. Hiçbir şey olmaz. Tekrardan merhaba. Benden uzun video istediğiniz için ikinci bir günü çekeyim dedim. Bugün cuma bu arada. Yani günaydın diyorum ama saat 3. Benim dün o kadar ciddi başım ağrıdı ki hayatımda ilk defa kafama çorap bağladım yani. Troy şu an önüme geçtiği için nasıl ışık kesildi koca götüyle. Dün inanılmaz başım ağrıdı. Uyanınca geçer diye düşünmüştüm. Uyudum uyandım. Böyle daha da kötü oldu. Böyle kafamı sallıyorum yani. Böyle sanki içinde böyle çarpıyor duvarlara falan. Dün bütün gün ilaç içmeden dayanmaya çalıştım. Dayandım da yani bir şekilde uyudum çorap bağlayarak falan. Ondan sonra sabah uyandım, baktım çok daha kötüyüm. İlaç içtim sonra yani sadece küçük bir çikolata yedim. Ondan sonra da ilaç içtim. Yani sabahtan beri kıvranıyorum. Şu an bir tık daha iyiyim ama hissediyorum yani şuralarımda hala ağrısını. Öyle yani bugün ikinci gün çekeyim dedim. Yani bugün bile çekiyorsam cidden ben olmuşum. Hı, ne dersiniz, olmuş muyum? Ağzımda yara var, başım ağrıyor, karnım ağrıyor. Cidden hiç iyi değilim ve çekiyorum yani hala. Yani kendimi çok iyi hissetmiyorum. O yüzden şimdi tam evin altında fırın var biliyor musunuz? İnip şimdi fırından simit ya da börek gibi bir şey alırım. Börek. Çayla birlikte içerim. Belki daha iyi hissederim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun aşkım? Sarılıyor musun ona? Ayakkabıya mı sarılıyorsun? Köpecik. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> At kendini yere. At kendini. Aynen. Oo. Aferin.
Şöyle bir zeytinli bir tahinli poğaça aldım. Yanına çay, bir de yeşil zeytin koydum. Direkt böyle yiyeceğim. Bir de yani ne kadar kötü görünüyor gerçekten şu an. Eniştenizin tek yemediği şey dünyada bu, biliyor musunuz? Bence çok güzel. Bir Bursalı olarak en sevdiğim tatlı olabilir. Onun tatlı Troy kumu kazıyor. Ben gidiyorum. Ben şimdi kahvaltımı yaptım. Kendimi çok çok daha iyi hissediyorum. Bakayım. Aynen. Beynim sallanmıyor artık. O sarsıntı geçmiş. Cidden bir an hiç geçmeyecek sandım ama şu an gayet iyiyim. Vloga devam edebilirim. Şansımıza da bugün ev o kadar temiz, o kadar toplu ki bulaşık bile yok. Sadece şu an yediğim tabak ve bardak var. Ama size bir şey soracağım. Bizim bu evde üst katta bir banyo daha var. Yani iki banyo var. Benim o videoyu çektiğim dışında üstte bir tane daha banyo var. Orada bavullar, kutular, tabureler, işte terasa konulacak masalar falan onlar var. Ben orayı bir toplayayım diyorum. Sonuçta iki banyo var. Neden kullanılmıyor? Onu birlikte yapalım mı? Bence çok hoşunuza gider. Bakın dur göstereyim.
Tam şurada görüyorsanız eğer şu odanın yanında hemen şu çeyizlerim vardı ya burada. Onun tam karşısında bir banyo daha var.
Ve o banyo bu kattakinden, şuradakinden <laughs> daha geniş. Yani uzun büyük bir şey var. Neden konuşamadım? Uzun büyük bir banyo. Ya boşu boşuna orası dolu şu an. Yani kiler mi dersiniz, depo mu dersiniz, öyle kullanıyoruz. Bavuldur, çamaşır telidir, her şey orada. Oraya girmeye o kadar korkuyorum ki. Bir de girersem şimdi video için tek başıma yapmam gerekecek. Tek başıma oraya girmeyi nasıl göze alırım? Yorumlarda yap derseniz yapacağım. Tamam mı? Orayı güzelce temizlerim. Hem kedinin kumunu oraya koyarım. Bu alt kattaki daha çok kullanıldığı için kedinin kumu orada olunca daha iyi olur diye düşündüm. Bakalım. Siz karar verin. Toplayayım mı toplamayayım mı? Güzel video olur bence. Yani temizlik sevdiğiniz için söylüyorum. Bugün de yapamadım ya, belki telafi olur. Akşam yemeğini birlikte yapabiliriz. Bezelyeli patates yemeği yapacağım. Çok kolay bir de. Ama onu saat daha çok erken. Onu birlikte yaparken çekerim. Bir de ben 120 liraya tencere aldım biliyor musunuz? Hem de 4 tane tava, 3 tane tenceresi var. Hepsinin kapağı da var. Bilmiyorum sizde var mı ama böyle bizim Çanakkale'de işte kendi üniversitemizin böyle bir sitesi var evle ilgili. Bu ne be?
Evle ilgili. Orada hani böyle burası öğrenci şehri genel olarak biliyorsunuzdur, Çanakkale'deyim. Evini boşaltanlar, gidenler ya da yeni bir şey alıp bilmem satmak isteyenler oraya yazıyor. Bizim de bir arkadaş oraya ilan açmış. Ben de direkt ona yazdım zaten hala satılık mı falan diye. Satılık dedi, 120 liraya o kadar güzel ki tencereler. Yemek yaparken gösteririm size, tamam mı? Öyle yemek yaparız. Yemekten sonra başka bir işim yok. Büyük ihtimal yemekten sonra biter. Yemek ilginizi çekmiyorsa ve şimdi gidecekseniz sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. <laughs> Öyle bir tek yemek var. Bundan sonra haberiniz olsun. Öyle yani, sırf siz uzun vlog istiyorsunuz diye bugün yemeği çekeceğim. Sabah bir şeyler çektim falan. Öyle sırf o yüzden çektim. Haberiniz olsun. Sonra bana kızmayın çok uzun olmuş, çok sıkıcı olmuş falan diye. İnşallah daha dolu günlerim olur da çekerim. Şu an böyleyim. Daha işe başlayacağız falan filan. Dolu olur, merak etmeyin. Tencereler de bunlar bu arada. Bayağı iyi değil mi? Böyle pilav tenceresi var, tavası var, yemek tenceresi var, bir de çorba tenceresi var. Ve kapakları falan da bence... Allah sıkıştı. Kapakları falan da gayet güzel. Yani bunların hepsine toplam 120 lira verdim. Ve yani öğrenciyim, o kadar bir sıfır almama gerek yok. O yüzden beni çok iyi idare edecekler. Çünkü diğerlerinin kulpları yanmıştı biliyorsunuz ki videoda <laughs> görmüştünüz. Öyle. Şimdi yemek videosu falan çekiyorum diye aldım vallahi, ne yapayım. Kulpları falan da gayet güzel. Kötü haber, başımın ağrısı geri geldi ama söz verdiğim gibi yemeği sizinle birlikte çekeceğim. Tatlının tarifini de şöyle düşündüm. Bugün yapacağım ama onu Instagram adresimi buraya koyuyorum. Reels kısmına yükleyeceğim. Orada bu tavuk tarifini de orada vermiştim. Herkes çok beğenmişti. Ağzımdaki yara yüzünden böyle gıcık konuşabilirim. Onun kusura, vallahi gülünce bile acıyor. İltihap çıktı dudağımın iç kısmında, dişime değiyor. Ne çok derdim var benim bugün gerçekten. Neyse. Şimdi söz verdiğim için yemeği sizlere çekeceğim. Detaylı tarifini açıklamalar kısmına yazmış olurum ben. Zaten garnitürlü patates yemeğiyle pilav yapacağım. Onu da söz verdiğim için yapacağım dediğim gibi. <laughs> Gülemiyorum. <laughs> Canım acıyor. Ben önden yine de hızlıca söyleyeyim. İlk baş tereyağlı sıvı yağını koyduktan sonra soğanı sarımsağı kavuracağım. Sonra salça ekleyeceğim. Sonra patatesimizi ekleyeceğim. Bu bayağı büyük. Normalde 2 tane orta boy ama bu görüyorsunuz büyüklüğünü. Bu yeterli olacaktır. Sonra salçanın içine bunları da patatesi de koyup kavuruyorum. Ondan sonra en son çok azıcık bunu kavuruyorum. Çünkü bunlar zaten neredeyse pişmiş, hatta bunlar neredeyse değil. Sonra bunu koyuyorum. Şöyle bir dakika falan kavurup suyunu, tuzunu koyuyorum. Baharatlarını koyuyorum. Bitiyor. Hızlıca söyleyeyim baştan. Şimdi hızlı çekimde siz izlersiniz.
Ocak bozuldu.
Kenarlarından içinden görebilirsiniz buradan böyle.
Evet oğlum, ocak bozuldu.
Tamamlandı. Böyle bırakacağım.
Ne oldu anneciğim?
Kestiğim ve tekrar böyle içini açtığım zaman açıyor böyle kenarları.
Ocak bozuldu. Nasıl yemek yiyeceğim? Nasıl yemek yiyeceğim? Nasıl yapacağım oğlum? Ha? Evet. Dediğim gibi şöyle iki küçük parça tereyağı ekledim, sıvı yağ ekledim. Bunları böyle birlikte kavuracağım.
Ben aç karnına asla pasta yiyemem.
Ben salçadan önce patates koyuyorum çünkü salça kolay yanıyor ya, ben çok kavurmayı seviyorum. O yüzden bunu iyice kavurduktan sonra salça koyacağım ben. Tencereler iyi görünüyor değil mi? Hı? Dışları da böyle. Garnitürleri de ekledim. Şimdi salçayla birlikte tekrar kavuracağım bunları. Böyle bir tahta kaşığı kadar koydum. Yani bir yemek kaşığı falan vardır. Ah, elim yandı. Şöyle üzerine bir parmak geçecek kadar su koydum. Göz kararı koyuyorum ben bunu genelde. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Her yemeğe koyduğum baharat koyacağım. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı da pul biber koyacağım. Karabiberi saydım mı? Bir de karabiber. Yemeğimiz hazır. Çok güzel pişti. Hemen tadına bakalım. Benim sürekli yaptığım bir yemek. O yüzden aynı tarif yani kötü olmamıştır da. Bakalım nasıl pişmiş. Ay, ağzım yandı. Çok güzel pişmiş. Yumuşacık. Ama şu an çok sıcak. Tadı tuzu her şey güzel. Aşağıya tarifini bıraktım. Tadı falan her şey çok iyi. Ben şimdi yemeğimi de yedim. Gayet güzel, dediğim gibi tarifini açıklama kutusundan bakabilirsiniz. Videoyu burada kapatayım dedim. Gerçekten sırf uzun vlog istiyorsunuz diye yaptım bunu. Yoksa bugün bayağı başım falan ağrıyordu. Cidden birkaç kişi değil, bayağı 5-10 kişi istemiş olabilir uzun vlog. O yüzden umarım beğenirsiniz. O söyleyenler özellikle. Videom buraya kadardı. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyenler de takip ederse çok sevinirim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.